Merhabalar, Zeynep Hanım'ın Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle her şeyiyle ev yapımı tiramisu tarifimi paylaşacağım. Tarifimize geçelim. İlk önce pandispanyasını hazırlayacağız. Kaseye 4 adet yumurta, 1 su bardağı şekeri ekleyelim ve 3-4 dakika çırpalım. Daha sonra 3 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilyayı eleyerek ekleyelim ve çırpalım. Harcımız hazır. Ben 26 santimlik kalıp kullandım. Tereyağı ile kalıbımı güzel şekilde yağladım. Ve tabanına yağlı kağıt serdim. Ardından kek harcımı şöyle boşaltıyorum. Önceden ısınmış 180 derece fırına gönderiyorum. Şimdi kremasını hazırlayalım. Tencereye 1 litre süt, 1 adet yumurta sarısı, 1 su bardağı şeker, 7 yemek kaşığı un, 1 paket vanilya, İsterseniz 2 paket vanilya kullanabilirsiniz. Bunları ekleyelim ve karıştıralım. Ardından ocağa pişmeye alalım. Kremayı çırpıcı ile karıştırarak koyulaşıncaya kadar pişirelim. Evet, kremam koyulaştı. Ocağı kapatalım, soğuması için kenara alalım. Ve başka bir kaseye boşaltalım. Arada karıştıralım ki soğusun ve kabuklaşmasın.
Soğuyan kremaya 200 gram labne peyniri ekleyip spatula ile karıştıralım. Ardından blender ile şöyle bir dakika çırpalım. Ben kremamı sıkma torbasına koyuyorum. Koymasanız da olur. Pandispanya 25 dakikada pişti. Fırından fırına değişebilir. Şimdi de pandispanyayı kalıptan çıkardım. Bıçakla ortadan ikiye kestim. Şimdi ise keke dökeceğimiz sosu hazırlayalım. Bunun için bir yemek kaşığından biraz eksik granül kahve, 1,5 su bardağı sıcak su ekleyip karıştıralım. Hazırladığımız kahveli sosu pandispanyanın üzerine kaşıkla her yerine gelecek şekilde dökelim. Ve üzerine kalıbımızı oturtalım. Hazırladığımız kremayı her yerine gelecek şekilde sıkalım ve spatula ile düzeltelim.
Ardından kekin diğer yarısını da koyalım ve aynı şekilde onu da kahveli sosla ıslatalım. Ardından kremanın diğer yarısını da kekin üzerine sıkalım ve yine spatula ile düzeltelim. Buzdolabında bir gece bekletelim. Ertesi gün pastamızı dolaptan çıkaralım ve üzerine 3 yemek kaşığı kakaoyu un eleğiyle her yerine gelecek şekilde serpelim. Ve şöyle bıçakla çevresinden bir tur geçtim. Kalıbı çıkartalım. Pandispanyamızı kesiyorum. Şöyle bir dilim servis tabağıma aldım. Ardından bir çatal aldım. Kremasının lezzetiyle kekinin yumuşacık olmasıyla harika bir tiramisu oldu. Mutlaka deneyin. Tarifimi deneyen herkese afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.